Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ilahi emre boyun eğerek bizlere biz dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun, bizim için hayır dua edenlere selam olsun diyen Ahmet Bey'in haklarımızı lütfen helal edelim. Haklarımızı helal ediniz. Allah rızası için helal edelim. Cenab-ı Hak helalliğimizi kabul eylesin. Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Benim kızımı kalbimden vurdular. Benim kızım aşık olacaktı belki. Belki sevdiği vardı. Psikopatın kurşunlarına geldi. Hayalleri vardı. Aşık olacaktı benim kızım. Hayallerini aldılar. Psikopatın kurşunlarına geldi. Benim kızım aşık olacaktı. Hayalleri vardı. Hayallerinden vurdular. Hayallerinden vurdular.